Esenlikler. Murat Adam video çekiyordu. Neden? Çünkü Murat Adam takipçilerini önemsiyordu. Sabahın köründe olsa bile. Evet, biz nerede kalmıştık? Aa, yemek pişiriyorduk değil mi lan? Harika. Hadi bakalım şef. Çok yakındı. Doki Doki Edebiyat Kulübü diyecektin değil mi? O kadar eminim ki. Öyleydi. Bazen konuşmadan önce daha fazla düşünmeye <laughs> çalışmam gerekiyor. Evet. Tekrar tencereyi karıştırıyorum. <clears throat> Ama da Monika aynı şekilde sevmezdi. Ne? Bir kez daha yanaklarım biraz ısınıyor. Hala değiştirmem gereken bir şey var. Murat Meji bu ne demek abi? Bölüyor muyum? Merhaba hayatım. Buyur. Döndüğüm Yuri'nin kapıdan içeri baktığını gördüm. Her işte değil. Bana bir bana bir şeyde ihtiyacım mı vardı? Ben sadece herkese çay yapmaya geldim. Çünkü son çaydanlık soğudu. Oo. Hadi bakalım bir dedikodu daha. Tabii ki bir şeyden hareket ettirmemi ister misin? Hareket ettirmek mi? Tezgahta, tezgahta ona yer açmak için hareket ediyorum. Hayır hayır, sorun değil. Sadece biraz suya ihtiyacım var. <laughs> Sadece su. Gidip sıcak su kazanını alıp suya doldurmaya başlıyorum. Akşam yemeğine göz kulak olmaya geri dönüyorum. Ve ikimiz de konuşmuyoruz. Abi konuşacakız, o kadar eminim ki. Bir süre sonra Yuri'nin durduğu yere bakıyorum. Oha. Harfe kızlar okuyor. Gördüğüme inanamıyorum. Yuri'nin bir manga eline alacağını asla tahmin etmezdim. <laughs> O kimin eli lan öyle? Almışlar böyle. Harbiden kimin eli bu? Allah Allah. Varsayım alışkanlığından vazgeçmeliyim. Ne yapıyor? Daha önce manga okuduğunu, okumadığını, sö- okumadığını söylemişti değil mi? Oha amına koyayım, düzgün çevir. Senin tahminin benimki kadar iyi. Bir manga açar, başlık sayfasına bakar.
İfade bir roman okurkenki haline benziyor. Sadece o kadar yoğun değil. Ara sıra ona bakarken akşam yemeğini izlemeye geri dönüyorum. Bu onun karakteri hiç uymuyor. Biraz endişeliyim. Bu kadar endişeliysen neden ona sormuyorsun? <clears throat> Evet, muhtemelen. E, Yuri. Ha? Ha. Niye bağırıyorsun amına koyayım? Şaşkınlık zıplıyor. Mangayı düşürüyor, yere düşüyor. Sayfa üzerinde düşüyor. Düşüyor. Üzgünüm. Onu alıp temizlemeye çalışıyorum. Hayır. Sayfadan birine bakıyor, yüzünde korku ifadesi var. Sorun ne? Bu sayfalardan biri e, neydi? Katlandı mı, yırtıldı mı, ne olmuş yani? Gerçi mangayı elinden alıp bakıyorum. Orta sayfada birinin üzerine sayfanın katlandığı yerde büyük bir kırışıklık var. E, Kırışıklık mı varmış ya? Bir şey olmaz amına koyayım. Sorun değil gerçekten. Ama ben senin manganı mahvettim. Bu, ben bunu ö- parasını ödeyeyim, bekle. Bekle amına koyayım cidden. Yanından geçmeye çalışırken uzanıp bileğini tutuyorum. Sakin ol, tamam mı? Birkaç derin nefes alıyor. Sakinleşmesi için ona biraz zaman veriyorum. Hayır, hissediyor musun? Başını sallıyor sonra bileğini bırakıyorum. Kendime baktığımda onu hala tuttuğumu görüyorum. Bekle, bilekleri kahretsin. Onu yavaşça bırakıyorum. Bunun için üzgünüm. Sorun değil. Bileğini sıkı sıkı tutuyor, sanki yüzü biraz kızarmış. Onu çok sıkı, onu çok sıkı tutuyordum. Kendini suçlama. Ama bilekleri ne hakkında? Oo, evet. Tam bu sırada sıcak su kaynamaya başlıyor. Dikkat dağınıklarına kurtulmuş gibi görünüyor. Yuri yanımdan geçip çayı hazırlamaya başlıyor. Mangayı tekrar tezgaha koyup yiyecekleri izlemeye geri dönüyorum.
Yuri tekrar konuşmayı denemeden önce meşgul görünmemesini bekliyorum. Görünmemesini, Yuri. Evet. Gergin olma. Sadece parfüm kızların neden okuduğunu merak ediyorum. Şeyden önce sen ve Natsuki konuşurken birkaç şeyi duymadan edemedim. Ona doğru yürüyüp onu alıyorum. E, Alıyor. Bunun için bu kadar kişisel olduğunu bilmiyordum. Ben de. Bunu düşününce orijinal oyunda kopyasının bir karışıklık olduğunda bunun ne kadar üzüldüğünü açıklıyor. Şu ana kadar okuduklarından vaz- yazarın gelecekteki gelişmeleri zemin hazırlama konusunda gerçekten iyi bir iş çıkardığını itiraf etmeliyim. Bu çok nasıl bir tabir, tekrar söyleyeyim, hayattan bir kesit. Ama hikayenin bir şekilde ortaya çıkmaya doğru ilerlediğini hissediyorum. Çok etkileyici. Sadece ilk cildi okumuş olsam bile mi? <laughs> Kardeşim, karşıda bir kitap kurdu duruyor. Gerçekten de öyle. Bazı panelleri çizilme şekli oldukça açıklayıcı olabiliyor. Yazar bu konuda gerçekten iyi düşünmüş. Wow. <clears throat> Ben bile anlamadım ama ben mangayı çok severim. Kardeşim, karşında bir kitap orospusu duruyor. Aslında ben senin kadar dikkatli manga okumuyorum. Gözlerinin başkası tarafından kontrol Gözlerinizin başkası tarafından kontrol edildiği bir şeyi kaçırmanız muhtemelen doğaldır. Natsuki annesi gerçekten harika bir yazardı. Onun yazdığı bir romanı nasıl olacağını merak ediyorum. Bunu bir kere denedi. Natsuki içeri giriyorum, yanımdan geçip köfteleri olup olmadığına bakmak için fırını açıyor. Bunlar hazır mı? Daha sonra Yuri'ye dönüyor. Natsuki hafif bir roman yazmayı denedi ama manga kadar keyif alamadı. Belki bilmiyordum, üzgünüm. Evet, seni tam burada durduracağım. İyi gerçekten. Bunun için kendini kötü hissetmeni ve benim için üzülmeni istemiyorum. Suçluluk hissettiğin için bunu okumak zorunda olduğunu düşünme, düşünme. Ama hikaye beni biraz meraklandırdı. Sanırım bunu ter- testimiz için okumak isterim.
Yap, yapar mıydın gerçekten mi? Edebiyatta çok mükemmel bir seçim yaptın, yaptınız hanımefendi. <laughs> Ve eşit derecede adil olmak için sanırım son zamanlarda okuduğum o korku romanı okuyacağım. Yuri mangayı bırakıp çaydanlığı ve fincanları alıyor. En kısa zamanda yedek bir kopyasını sana getireceğim. Kesinlikle şey getirecek. Par Markov'un portresini. Köfteleri sosun içine karıştırmaya başlamadan önce biraz şaşkın bir şekilde orada duruyorum. Bu kesinlikle alışılmadık bir olaydı. Dünya, dünyanın eskisinden çok daha gerçek hissettiriyor. Hepinizin soyadları, aileleri, dolu dolu hayatı yaş yakışan geçmiş hikayeler ve sonra Yuri ile Natsuki arasındaki o etkileşim. Sanki insan olarak daha da büyüyorlar. Wow, değil mi? Hepinizin hala genç olduğunu unutuyorum. Evet, soru, sorunlu gençler. Biliyorum tüm gençlerin bir tür sorunları var ama bu kızların hepsinin önemli sorunları var. Hep bizimkileri de unutmayalım. Evet, şu an bir çift beden durumu var. Nasıl yapabilirim? Birleşip duruyoruz. Murat Meyci. <laughs> Ne mutfakmış amına koyayım, herkes uğrayıp duruyor. Monika yavaş içeri giriyor ve sesini alçaltıyor. Burada neler oldu? Yuri ve Natsuki konuşurken gülerken dışarı çıkıyorlardı. <laughs> Onları elledim. <laughs> Şikayet etmiyorum ya da öyle bir şey. Sadece niyetin değiştiğini merak ediyorum. Parmak kızını tutup onu gösteriyorum. Natsuki'nin annesi bunu yazdı. Vay, Natsuki'nin annesi. Bunu bilmiyordum. Kimse bilmiyordu. Sırada Monika benim için akşam yemeği hazırlamak var. Bunun mangaya olan sevgisini bir nebze açıklıyor. Dürüst olalım, manga çok keyifli. Buna inan. Ben bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse hiç manga okumadım. Birini okumaya en çok yaklaştığım an kulüpte diğerlerinin bir değişiklik olsun diye grup aktivite önermelerini istediğim zamandı. Yaklaştığım. Ama Natsuki Yuri'nin istediği yapmak istemiyordu ve Yuri de Natsuki'nin istediğini yapmak istemiyordu.
Sayori bana bundan bahsettiğini hatırlıyorum. Evet. Okumamda bir sakınca var mı? Okuyacağım ilk manganın kardeşlerimin için özel olmasını isterim. Ne mangaymış amına koyayım. Benim için sorun değil. Gülümsedi, sonra havayı, havayı kokladı mı? Çok güzel kokuyor. Bunun için Natsuki'ye teşekkür ediyor. O gerçekten mutfakta işlerin nasıl yapılacağını biliyor. Let her cook now. Onun yemek pişirmede iyi olduğunu biliyorum ama yemeklerde de yapabildiğini bilmiyordum. Pastacılıkta ve yemek yapmada da çok iyi, evet. Yine de bir gün kendisinin yaptığı söyledi bir bento'da geldiğini hatırlıyorum. Garipti. Belki de o iyi aşçı değil ama harika bir aşçı. <laughs> Ne? Bilmiyorum. <clears throat> Neyse, ana makarna bitti. Şimdi sıra bizimkini yapmaya geldi. Ana makarna. Bunu yapmana gerçek, gerçekten gerek yok. Kendimi dışlanmış hissetmeni istemiyorum. Ama sen yapmadın. Ya, üf. Yanıma gelip nazikçe kolumu tutuyor. Uydurma hayatım boyunca kendimi hiç bu kadar dahil hissetmemiştim. Uydurma hayatım. Hayatım boyunca sınıf arkadaşlarım tarafından okulun idolü olarak görüldüm. Ulaşılması imkansız bir şey. M C'nin diğer oyun versiyonunda benim hakkımda ne düşündüğünü gördün. Sen bana hiç böyle davranmadın. Başkaları da böyle davranmadı. Daha önce bu kadar önemsediğimi hisset, önemsendiğimi hissetmemiştim. Elimi onun elinin üzerine koydum. Bu drama sahne ne zaman bitiyor artık ya? Sıkılmaya başladım. Herkes sevilmeyi hak ediyor. Kıkırdadım. Üçüncü tabağı benim için ayırabilir misin? Üçüncü tabağı taşıyabileceğime güvenmiyorum. Özellikle de titrek vücutta. Sen kime titrek diyorsun? <laughs> Güçsüz ha. Bu ben mi? Bunu ben mi söyledim? Ayrıl ayrılıncaya kadar beklesen titrekliği göstereceğim. <laughs> Korkutucu. Monoka'nın söyledikleri anlattıktan sonra ben de onun birlikte gülüyorum. Tekrar dışarı çıkalım. Tamam.
Yine tüpçü müzik çalıyor amına koyayım ya. Monika ben oturma odasına doğru gidiyoruz. Diğer kızlar masayı topla, toplamakla meşgul. Sipariş verin. Monika ve ben tabakları masaya koyuyoruz. Tekrar aptal olmaya karar verdim. Spagetti özelimiz. Sevgili hanımefendi, belki de bu fincan kahve içmek ister misiniz? Yuri gülen ilk kişi oluyor. Diğerleri de kısa sürede katılıyor. Mes Evet, Messi'yi çevirdi bir tek amına koyayım. Bir dakika, ne diyor Allah bilir. Dil algıla İngilizceden, büyük ihtimal Fransızca amına koyayım o kadar da bunu nasıl bir dil? Evet efendim, lütfen. Güzel bayan. Dil algıla. Mutfağa geri dönüp herkes için aldığım suyu çıkarıyorum. Sonra annesi bardakları fırının üstünde rafta saklıyor. Sen bu bilgiyi nereden biliyorsun? Teşekkürler. Kapıyı açıp içeriye bakıyorum. Hmm, oo, mükemmel. Aslında geri uzanıp beş tane şarap kadehi alıyorum. Tezgaha koyuyorum ve meyve suyu şişesini açıyorum. Bu isteyen var mı? Benim için ben istemiyorum. Teşekkürler. İyiyim. İyiyim. Sorduğun için teşekkürler. Ben de iyiyim. <laughs> Wow. Dördüncü, beşinci tabağı alıp vejetaryen makarna ikisini de üzerine koyuyorum. Bir tabağı da çıkarıp masaya koyuyorum. Beşin, birini beşinci sandalyeyi bulup Monica ve Sayır'ın yanına basın başına koymuş bile. Beşinci mas... Wow. Geri dönüp bardakları alıp tepsiye koyuyorum. Her şarap kadehinin suyunu döküyorum. Çok şık bir adamsın, değil mi? <laughs> Class man. Ben sınıf tem timsalıyım dostum. Elbette öylesin. Ben o klasım. Ben kültürlü bir adamım. Anime kültürü. Hala bir kültür. <laughs> Mecnun'un kafamda kıkırdamasını çekip geri dönüyorum.
Kızların bana beklentiyle baktığım masaya doğru yürüyorum. Küçük bir şaka yapmayı deneyeceğim. Yine mi amına koyayım? Biri şarap ister mi? <laughs> Tabii yüzde bu tepki beklemiyordum. Veya herhangi birinden. Onların bu şekilde tepki vermesini beklemiyordum. Yuri'nin şarap olayı, katılıyorum. Monika ona söyledi mi? Hayır, yapmadım, yemin ederim. Bana ne söyledi ki? Şimdi bu çok kafam karıştı. Önemli değil, unut gitsin. Vay canına, sanırım ona yanlışlıkla hatırlattığım kişisel bir şey olmalı. Biri şey şarap getiriyordu sınıfa. Tabii zaten unut şey tamam zaten unuttum. Oturuyorum. Hepiniz hazır mısınız? Kızlar başlarını sallıyorlar. Sonra itadakimasu. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Ve biz yemeye başlıyoruz. E İlk lokma yuttuktan sonra Sayori'nin annesinin henüz gelmediğini fark ediyorum. Hey Sayori, anan nerede? Evet, anan nerede? Bu gece, gece geç saatlere kadar çalışması gerektiğini söylüyor. Son teslim tarihiyle ilgili bir şey. Deadline, wow. Mantıklı. Teslim tarihini bahsetmişken broşürler nasıl görünüyor? Monika ayağa kalkıp kağıtların olduğu tezgaha doğru yöneliyor. Bir tanesini alıp geri getiriyorum. İşte bak. <laughs> Bu ne abi? Hem oldukça parlak ve neşeli. Sakura Akademi bilmem ne bilmem ne. Bu kesin de Photoshop amına koyayım. O kadar belli ki. Sayfa çeviriyorum. Hmm, Meiji'nin için duyurulacak ha. Meiji. Jump. Seçimini dahil et, seçimini dahil etmediğim için üzgünüm. Hayır, sorun değil. Bu işe yarıyor. Broşürü bırakıp yemeye başladım.
Biliyor musun, hepinizi o şeyleri seslendirmeyi gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Ha. Yürü, niye gülümsedim? Teşekkürler. Biz de seninkini duymayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Teşekkürler. Gülümseyip yemeğime geri dönüyorum. Birkaç saniye sonra Meiji konuşuyor. Sadece ben miyim yoksa Sayori yemeye başladığımızdan beri bir şeyler mi yiyor? Sayori'ye bakıyorum. Bir şeyler yemiyor mu? O da olabilir. Bu ifadeyi pek beğenmedim. Belki de haklısın. Akşam yemeğinden sonra onunla bu konuyu konuşalım mı? Ben de bunu söyleyecektim, evet. Bak, peki şimdiye kadar kaç tane el ilanı yaptın? Şu anda iyi olacağını düşündüğüm miktarda yaklaşık üç, üçte ikisini kazandık. Tamamladık ya da. En azından birkaç yüz kazanmak istiyoruz. Birisi iyimser. Hey, iyimser olmaktan hiçbir sakınca yok değil mi Sayori? Evet, harika olacak. Çok sayıda yeni üyemiz kazanacağız. Ben hiç inanmıyorum ama sen bilirsin. Dererim. Sayori konuşmadan önce yemeğini yut. Aha, üzgünüm. Pazartesi günü harika işler başaracağız. Evet, öyle yapacağız. Hemen bir fikrim var. Neymiş fikrin? Aklıma yeni gelen üyeleri çeşit bir çeşit hoş geldin yemeği veya benzeri bir ikram etsek nasıl olur diye bir şey geldi. Maske cupcake mi yaptıracağız? Bu ilginç bir fikir olabilir mi? Bilmiyorum, biraz abartılı görünüyor. Ve bir sürü üyemiz olursa, yani bir veya iki tane olursa bunu başarabiliriz ama ya çok daha fazlası elde edersek? Evet, haklısın. Yine de yeni üyeler bir çeşit ikramla karşılamalıyız. Bir tür hoş geldin partisi mi acaba? Daha fazla cupcake. Sen sadece daha fazla tıkılmak için bir bahane arıyorsun değil mi? Hmm, belki. <laughs> Acaba ben de bir şeyler hazırlayabilir miyim? Sen e, çay yap. Gerçekten ne gibi? Burada orada biraz orada ve burada biraz yemek pişiriyorum. Tatlı olmayan küçük bir şey yapabilirim.
Keklerin kötü olduğu falan yok. Aman aman, Yuri aşçı mıymış? Nereden çıktı bu? Bilmiyorum. Monika'ya bakıyorum. O da bana alış, anlayışlı bir şey bakış atıyor. Acaba benim bilmediğim bir şey mi biliyor? Yani daha soru soruyorum. Aklına ne geçiyor Yuri? Belki şey gibi. Sessizleşiyor, zihni yarışıyor gibi görünüyor. Kulaklarına çıkan buharı neredeyse görebiliyorum. Ey, sorun değil. Neden bunun hakkında düşünmek için zaman ayırmıyorsun? Bu sonuçta sadece bir fikir. Ancak senin herhangi bir katkının memnuniyetle karşılayacaktır. Bira, <laughs> bira ustası Yuri, senin yemek pişirebileceğini kim bilebilirdi? Bira ustası mı? Gerçekten işin ustası. Ayağa kalkıp ellerimi görkemli bir şekilde kaldırıyorum. Umarım birisi benim servis bırakmak zor olduğumu görmeyi anlar. Dünyanın en güçlü insanıyla karşılaştık. Çayın Mithril demleme ustası. Orada ama. Biliyordum eski bunun başaracağını biliyordum. O kültürlü bir hanımefendi. Ya. Çünkü görüyorsun, çok uzun zaman önce bu bira ustası ateşli matcha de denizlerinde muhteşem papatya adasını doğmuştu. <laughs> Tabii birlikte gülüyoruz. Kültürlü bir hanımefendi, etkilendim. Olması gereken er gerektiği gibi. <laughs> İkiniz ne konuşuyorsunuz? Anime büyük ihtimal. Ben de anlamadım. Sanki bir şey atlıyormuş, kaçırıyormuşuz gibi geliyor. Ünlü bir anime serisi kısa, kısaltılmışıydı. Ama biraz konumuza dönelim Yuri. Evet. Küçük mezeler yapmaya ve ne kadar iyisin. Küçük mezeler. Onları becerebilirim. Daha önce şeytan yumurtası yaptım. Şeytan yumurtası mı? Ve birçok şey daha. Wow. Bunu düşünmek için zaman ayırın. Bir tane, zaten bir süre hiçbir şey yapmamız gerekiyor. Tamam. Yemekten bahsetmişken bu makarna gerçekten çok güzel. Dönüp baktım, suyun tam bitirdiğini görüyorum.
Dikkatli olursam makarnayı mahvetmemiz oldukça zordu. Katılıyorum. Teşekkür ederim yemek için. Do- doydum. Biri tam o sırada bitiriyor ve peçeteyi ağzıyla siliyor. Ne kadar elegant bir hanımefendi, değil mi? Evet, gayet iyiydi Murat. Natsuki, çok teşekkür ederim. Monika da kendininkini bitiriyor. Evet, ikinize de teşekkürler. Bu gülümsemeden kıskançlık izleri var gibi görünüyor ama eskisinden kadar yoğun görünmüyor. Rica ederim. Teşekkürler sanırım. Natsuki'nin tabağına baktım, servis ettiğim şeylerin neredeyse yarısının hala orada olduğunu görünce şaşırdım. Hatta ona daha küçük bir porsiyon vermeye bile dikkat ettim. Natsuki, sana çok mu fazla verdim? Natsuki tabağına bakınca yüzü kızarıyor. Ben eee... Monika eğilip sesini fısıltıya indiriyor. Çok miktar yemek yemekten zorluk çekiyor. Üzgünüm. Natsuki'ye bakıyorum. Geri kalanı daha sonra yemek üzere eve götürmek ister misin? Kullanabileceğim birkaç plastik kabı var elimizde, bekle. Seri mutfağa doğru yöneliyor. Hey, onunla git. Nasıl yapacağım? Oraya bakınca ortalığı batırma ihtimali var. Ama evet. Lütfen zahmet etme, geçsin, sorun değil. Önemli değil, hemen döneceğim. Natsuki tabağı alıyorum. Ve Murat Adam videoyu bitiriyor. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.